Selim, biraz konuşabilir miyiz?
Evet, seni dinliyorum.
Ya ben aslında nereden başlayacağımı bilmiyorum. Yani e, bu sefer en iyisi sondan başlayayım. E, Selim, e, ben sana şey söylemek istiyorum.
Selim!
E,
Ay, ay Selim'cim, hayatım sana çok büyük müjdem var. Anneme söyledim. Yonca Evcimik'le konuştu. Yonca Evcimik söz vermiş. İkimizi sahneye çıkartacakmış. Okulun en gözde çifti ilan edecekmiş. Böylelikle ilişkimiz resmiyet kazanacak. Ah, çok mutluyum. Aa, Ayşecan da buradaymış.
Ayşecan değil, Ayşegül.
hı.
Aman ne fark eder ki? Nasıl olsa bundan sonra hayatımızda adını hiç duymayacağız. Ayşecancığım, ben akşam partiye Selim'le birlikte gidiyorum. Sen sap mı geleceksin yoksa hiç mi gelmeyeceksin? Ee, ne de olsa başka birini bulma gibi bir şansın yok. <laughs> Ay, şunun kaçışına bak. Boş yere koşuyorsun Ayşecan. Gerçeklerden kaçamazsın. Ben kazandım ben. <laughs> Selim'cim hadi ben kaçtım. Sen antrenmanına devam et. Babamın Japonya'dan bin sekiz yüz dolara getirdiği kamerayla maçı çekeceğim. İleride çocuklarımızla izleyince hava atarız. Sizin babanız yavrucuğum bir kahramandı diye. <laughs> Hadi iyi şanslar.
Selim hadi Selim.
Hadi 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 beyler.
Vallahi senin yerinde olsam bugünkü maça çıkmazdım. E bu manzarayı gördükten sonra Ayşegül Hanım sana hayatta yar olmaz. Bütün okula rezil olmaktan kurtulursun.
Ayşegül belki bana yar olmaz ama bu okulda olduğum sürece sana da yar olmayacak. Bunu bil Toygar Efendi.
Hadi abi hadi abi hadi.
Hadi işine bak işine.
Of Selim ya.
Ayşegül, ay Ayşegül hemen benle gel, aşağıda neler oluyor görmen lazım. Müdür Dilaver kafayı yedi, kendini hiperstar zannediyor. Gel gel.
Tamam.
Çikita muz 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 çikita muz. Çikita muz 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 çikita muz.
Gel gel.
Çikita muz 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 çikita muz. Çikita muz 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 çikita muz.
Ya bu benim şimdiye kadar yaptığım bütün esprilerden daha komik ya.
Çikita muz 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 muz.
Ya Ceren,
Çikita
Efendim.
ben seni çok özleyeceğim.
muz çikita muz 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 çikita muz. Çikita muz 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 çikita muz. Çikita muz.
Alo, baba. Ya ben gitmeye hazırım. Hemen geliyorum. Tamam.
Ne haber Uyuz? Ya senin gibi sevimli bir köpeğe konulacak isim mi bu? Ya biliyor musun? Benim de İstanbul'da bir kedim var.
Aa, aşk olsun Ayşegül'cüm. O senin kedim dediğin senin amcan. He? Hadi gel sana börek yaptım.
Tamam.
Ee, ben ne olacağım?
Unuttun galiba Uyuz'cum. Senin mamanı Madame Bovary veriyor. Unuttun mu? Madame Bovary! Le mama de Uyuz s'il vous plaît. Aman canım. Bu kadının da hiç elinin ayarı yok yani.
Baba kim bu Madame Bovary?
Hı. Evin işlerine baksın diye tuttuğum yetmiş küsür yaşlarında kadıncağızın biri. Ama ona sorsan eskiden erkeklerin yüreğini hoplatan bir roman kahramanıydım diye atıp tutar. <laughs> Ee, nasıl buldun burayı?
Bilmem. Alışırım herhalde.
Hmm, alışırsın, alışırsın. Hı. Nasıl da annene benziyorsun. Gülüşün, bakışın. Hı.
Özlüyor musun onu?
Her zaman. Ayşegül'cüm, senin canın bir şey mi sıkkın?
Yo. Ya sadece bu akşam okulda parti vardı ve Yonca Evcimik geliyordu. Ya Yonca Evcimik de seçtiği bir kişiyle şarkısı eşliğinde dans edecekti. Ya ben de o kişiden biri olmak istiyordum. Ama ne yapalım? Kısmet değilmiş.
Yonca Evcimik.
Hı hı.
Aşk olsun kızım. Böyle bir şey istiyorsun da bana niye söylemiyorsun sen? Hı? Dur bakayım. Huzurlarınızda Yonca Evcimik.
Merhaba arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Beni özlediniz mi?
Evet.
Oo, süper. Hazır mısınız dans etmeye?
Hem de çok.
O zaman müjdemi isterim. Bugün içinizden şanslı bir arkadaş benimle birlikte bu sahnede dans edecek. Kim ister bu şanslı olmak?
Ben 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 ben.
Gel o zaman.
Beni seçti. İnanmıyorum, beni seçti. Allah'ım. Çok mutluyum.
<laughs>
Çok mutluyum ya. Bu bir rüya olmalı Allah'ım.
Evet ama onun rüyası. Hadi git, doya doya dans et. Hem görürsün bak. Sadece dans etmeyi değil, daha birçok şeyi öğrenirsin ondan. Hayallerinin peşinde koşmayı, sevginin, dostluğun, kardeşliğin, barışın ne kadar önemli olduğunu, asla vazgeçmemeyi. E, aman canım ben niye anlatıyorum ki? Hadi git kendin gör, hadi.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin Ayşegül, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Yani sizi gördüm daha iyi oldum. Sonra siz beni gördünüz, çok daha iyi oldum. Hatta beni buraya çağırdınız, şu anda mutluluktan uçuyorum.
Dans etmeyi seviyor musun?
Evet, hem de çok.
Peki hazır mısın?
Evet, hazırım da size bir şey söylemek istiyorum. Yani sizin gibi birinin bizim gibi gençlere böyle imkanlar sunuyor olması gerçekten çok hoş.
Teşekkür ederim Ayşegül. Biliyor musun, benim en büyük idealimdi bu. Bu uğurda bir okul bile açtım ben. Dans öğreteyim gençlere diye. Ama gördüğün gibi fırsatları değerlendiriyorum. Rüyalarımda bile kendimi sizlere dans öğretirken görüyorum. <laughs> Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Ay. Gidiyor mu?
<laughs> Güzel.
Beni kandıramazsın. Senin neyin var Ayşegül?
Ya bir şeyim yok.
Hadi hadi benden saklama. Senin gibi kaç tane öğrencim var benim, sen biliyor musun?
Ya şey, burası çok güzel. Rüya gibi siz varsınız ama bir eksik var. Yani sanki yalnız olmasaydım her şey daha da güzel olurdu.
Ah, doğru söylüyorsun. Yalnızlık en zor şey.
Ya siz meşhur insanlar ne kadar şanslısınız. Etrafınızda bir sürü insan var.
İşte bazen en yalnız olduğun yerde orasıdır. En güzel şey gerçek dostlarının, arkadaşlarının yanında olduğunu bilmektir. Bunların değerini uzaklaştığında anlarsın. Sen daha şimdiden anladın galiba. Evet, çoğumuz yaparız bu hatayı. En küçük bir mağlubiyette savaşmak yerine kaçmayı seçeriz. Oysa kaçtıktan sonra anlarız ki aslında doğru olanın kalıp savaşmak olduğunu.
Doğru söylüyorsun. Dönüp sonuna kadar savaşacağım.
O zaman hiç durma. Hadi bakalım.
Hadi. E, bir dakika. Peki babam? Ona ne söyleyeceğim?
Hiçbir şey söylemene gerek yok. O senin baban. Hisseder ya.
Gerçekten.
Gerçekten.
<laughs>
Hadi bakalım, dansın geri kalanını öğrenmek istiyor musun?
Evet, hem de çok.
Hadi o zaman beni takip et.
Tamam.
E, uyandı herhalde kızım. E akşam çok özel bir okul partisine davetli. Hazırlanması lazım.
Ya baba,
Hı.
ben
Hı.
sana
Hı.
e, bir şey sö...
Ne zaman istersen kızım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ayşegül'cüğüm.
<laughs> Hı.
Canım, hiçbir zaman unutma kızım. Ben hep burada olacağım. Tabii tayinim çıkana kadar. Hı? <laughs>
Bugün bittiniz siz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.